Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğin için, tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video tarifimde böyle güzeller güzeli sümelek tatlısının tarifini vermek istiyorum sizlere. Yapımına geçiyorum. Bir gün önceden kırmızı işlem görmemiş, kabuğu soyulmamış kırmızı buğdayı ıslattım arkadaşlar. Bu şekilde böyle kabardılar, iki katına çıktılar. Ondan sonra suyunu süzdüm ve bu şekilde beze sererek bir kabın içinde üzerini kapatarak ılık bir yerde beklettim. Sabaha kadar durdu ve böyle gördüğünüz gibi uçlarını da gösteriyorum. Uçları çıkmış, cillenmeye başladılar. Kara buğdayımız sorunsuz, güzel bir şekilde cillenecekler inşallah. Geniş bir tepsiye kırmızı buğdayımı yayıyorum. İyicene böyle 1 santim, 1-1,5 santim kalınlığında yayıyorum. Fazla kalın olmasın. Ona dikkat edelim. Geniş bir tepsiye yaydım. İnce olacak şekilde. Çünkü bunlar alttan cillenecekler ve kabaracaklar. Üstten de yapraklar oluşacak yavaş yavaş. Bu şekilde yaydım. Güneş görmeyecek ama havalı bir odada, karanlık bir odada bu şekilde serdik. Her gün arkadaşlar günde bir kez ya da sabah akşam azar azar sulamamız gerekiyor. Her gün mutlaka. Her gün haftanın 5 gün boyunca sulayacağız. İhmal etmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi uçları çıkmaya başladı. Azar azar sulayacağız ama dikkat edeceğiz ki dibine su birikmemeli. Su birikirse suyunu süzüyoruz. Böyle altında gösteriyorum. En önemli yeri burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bembeyaz olmuş. Şeker kısmı orada. Ne kadar cillerimiz yüksek olursa o kadar tatlımız tatlı olacak demektir. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben pet şişeyle suladım. Uçunu deldim. Böyle şelale şeklinde suladım yavaş yavaş. Siz de elinizle de serpebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse öyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde azar azar Suluyoruz. Her gün dediğim gibi ihmal etmeyeceğiz şekilde bir gün ıslatıyoruz. 5 günü de cillendiriyoruz arkadaşlar. Bu kesinlikle şart. 6 gün 7 gün sürmeli. Bu şekilde azar azar suluyoruz. Dibine birikirse suyunu süzdürüyoruz. Ondan sonra üzerine bir incecik bir şey atarak büyümelerine zaman tanıyoruz. Bu şekilde bizim acelemiz olduğu için bir gün önceden sümeleği yapmak zorunda kaldık. O yüzden fazla sümeleğimiz büyümedi arkadaşlar. Onu da söylemek istedim size. Bu şekilde gördüğünüz gibi tepside tertemiz, küflenme, paslanma yok. Bu şekilde ince ince doğradık bıçak yardımıyla. Ondan sonra kıyma makinesinden geçireceğiz. Bu aşama en az 3 kez olmalı. Bu şekilde direkt doğradığımız cillenmiş buğdayı kıyma makinesinden geçiriyoruz. Bu birinci aşama. Elimden geldiği kadar size ince detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Çünkü zorlu bir aşamaları var. Ama sonucu çok güzel. Şifa dolusu bir tarif arkadaşlar. Az yapılırsa tabii ki daha pratiktir. Ama biz bol yaptığımız için biraz daha uğraştırıcı gibi gözüküyor. Evet, birinci aşamamız böyle. Kıyma makinesinden geçirdik. İlk suyla yıkıyoruz. Bu ilk şıramız. Bu ilk şıra çok önemli. Bunu güzelce bu buğdayı içinde yıkayıp birinci suyunu ayıracağız kenara arkadaşlar. Sadece yaptığımız işlem bu. Bu tarifte şeker falan yok. Tamamen bu buğdayın cillendiğinden oluşan glukoz şeker vardır arkadaşlar. Ondan ibarettir. Şeker falan yoktur. Tamamen şifa dolusu şifa. Bu şekilde ince bir bezle ya da marle ile böyle sıkıyoruz. Elimizden geldiği kadar iyice şırasını almaya çalışıyoruz bu şekilde. Bunu içindeki kalanları yeniden kıyma makinesine gönderiyoruz. Yeniden ikinci aşamaya geçiyoruz şimdi. Bu şırayı kenara ayırıyoruz. İkinci aşamaya geldik. Yine aynı şekilde tekrardan kıyma makinesinden geçiriyoruz.
Bunun yapmamızın nedeni ne kadar bol nişastanı çıkartabilirsek buğdayın o kadar bizim için daha iyi. Dediğim gibi bizimki biraz erken olduğu için fazla büyüyemedi. Acelemiz oldu bizim. Siz ama en az 6 gün büyütmeniz gerekiyor. Onu da belirteyim yeniden. Tarifi bu videonun altında bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yine de en ince detaylarıyla anlatmaya çalışacağım.
Duman olur dağ başı, benim babam
İkinci aşama kıyma makinesinden geçirdim.
Duman olur dağ başı, benim babam yüzbaşı. Çek silahı vur babam, dağılsın düşman leşi.
Evet, şimdi ikinci kez yıkamaya gidiyor. İkinci kez yıkadık arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde süzüyoruz. Hiçbir şekilde şırasıyla beraber bir parçacık olmamalı. Birkaç kat bezle ya da süzgeçle geçirseniz daha iyi olur. Tamamen pürüzsüz nişastası geçmesi gerekiyor. Ne kadar iyi geçirseniz o kadar iyi.
Türk bayrağı kırmızı beyaz ayla yıldızı. Yaşa Türkiye'm yaşa, düşman yıkamaz bizi.
Evet, bu şekilde aynı bezden geçiriyoruz. Ondan sonra zaten çok ince bir elekten de geçirdik biz. Siz de birkaç kat bezden geçirebilirsiniz. Bu şekilde aşamalara devam ediyoruz.
Vurdu nece kardeşi, şehitler sayısı yok, bir de babam yüzbaşı. Çanakkale dağ başı, vurdu nece kardeşi, şehitler sayısı yok, bir de babam yüzbaşı. Ben babamın oğluyum, Osman'ın torunuyum, Ahıska evladıyım, kökte Anadolu'yum. Ben babamın oğluyum, Osman'ın torunuyum, Ahıska evladıyım, kökte Anadolu'yum.
Dediğim gibi biraz zorlu aşaması var. Hele bu şırasını çıkarmak, yıkamak, süzmesi bayağı bir zorlu ama bu lezzete, bu şifaya değer arkadaşlar. O yüzden her sene vazgeçilmezimiz ilkbaharda olması şartıyla kesinlikle biz her sene Mart ayında yapıyoruz. Daha farklı aylarda olması olmuyor kesinlikle. Üçüncü kesi de kıymadan geçirdik. Onu yıkadık. Bu da dördüncü kez yıkıyoruz suyla arkadaşlar. Bu da hani ne kadar nişastasını alsak kârdır diyerekten dördüncü kez yıkadık. Birinci numara kenarda duruyor. 3, 2, 3, 4 numaralı şıraya unumuzu vermeye başladık. Yine çırpıcı yardımıyla ilk önce elimizle yavaş yavaş verdik unu. Ondan sonra blender yardımıyla pürüzsüz kaymak kıvamına gelene kadar güzelce bu şekilde çırptık. Çırpmaktan korkmayın. Pürüzsüz böyle bildiğiniz gibi süt gibi olacak. İçinde hiç topak olmamalı. Korkmayın çırpmaktan. Ondan sonra bir tencereye aktarıyoruz onun hepsini. Tarifini bu videonun altında yazacağım. Ama her bir şırayı 20 litre suyla yıkadık. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda şırayı hepsini bir tencereye aldık ve yarım litre sıvı yağ, ocakta kızdırılmış sıvı yağ ekledik karışıma. Yavaş yavaş vererek karıştırmaya devam ediyoruz kaynayana kadar. Şıramız 2 saat kaynadı ve birinci numaralı şıranın yarısını tencereye aldık. Onu da iyice karıştırarak devam ediyoruz. Ve şöyle gösterelim. İçinin nişastasına bakar mısınız? Bu ilk şıramızın kalan yarısı. Bu şekilde, yani dibine o kadar oturdu ki yani spatula yardımıyla bile kaldıramıyoruz. Ve artık tencere ilk birinci numaramızın şırasını koyduğumuzdan bu yana yine 1 saat, 1,5 saat geçti ve rengi de değişmeye başladı gördüğünüz gibi. Artık 3 saattir kaynadı bizim şıramız. Kalan son bir numara şırasının kalanını da ekliyoruz böyle yavaş yavaş.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Ve artık gördüğünüz gibi değişiyor. 1,5-2 saatte bir kaynanmış su ekliyoruz arada sırada. Bu bol nişastalı unlu olduğu için karışımımız çabuk kalınlaşıyor ve karıştırılamayacak hale geliyor. Ama bu tatlı en az 14 saat olmadan pişmediği için arada sırada sıcak suyla sulandırıyoruz ki pişmesine daha olduğu için zaman onu ertelettiriyoruz. Kaynadıkça tadı da olgunlaşıyor yavaş yavaş. Ama rengi gelse de 14 saatsiz pişmiyor yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi baya baya rengi değişti. Yavaş yavaş kaynıyor. Cevizleri de dibi tutmasın, sümeleğe de vitamini çıksın, lezzet katsın diye ekleniyor arkadaşlar. Bu tempoda kaynayacak, yavaş yavaş, harlı olmayacak, yavaş da olmayacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi 10 saattir oldu, sümeleğimiz kaynıyor, kıvamı böyle. Biz yine su artıracağız. Artırmazsak kıvamı çok koyulaşacak yine. Evet, son kıvamımız böyle arkadaşlar. Rengi muhteşem oldu. Ben sıvı sevdiğim için yine ben fazladan sudan koydum ki saati dolana kadar kıvamı biraz sıvımsı olsun. O damak zevkine göre değişiyor. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ama bizim kıvamımız böyle oldu. Bu soğuyunca tam iki katına yine donacaktır. Onu da bilelim. Evet, çikolata renginde sümeleğimiz hazır. Bu şekilde güzelce 14 saatimiz doldu. İndirdik arkadaşlar ve bir beze iyicene sererek sabaha kadar en az 8 saat dinlenmesini kenara koyuyoruz. Bu şekilde serdik. Üzerinde örtüyoruz. Dinlenecek. Bu şekilde sümeleğimiz hazır arkadaşlar. Sabah oldu. Hadi bismillah açalım. Bu arada eltim de gözükmüş tencereden. Evet, görüntümüz böyle muhteşem oldu. Renge bakar mısınız? Bildiğin sütlü çikolata gibi oldu. Kıvamı da harika.
Şifa dolusu nimet arkadaşlar, böyle bir şey yok. Şeker yok. Şeker hastaları bile yiyebilir. Tereddüt etmeden. Tabii ki çok kuvvetli bir tatlı. Bir kasenin dışına çıkarsanız normal insanı bile bayağı bir zorlar. Ama vitamini çok bol, güzel, bereketli bahar ayının buğdayın verdiği o güzellik. Şöyle kıvamında göstereyim. Lezzetini merak edenler tahin pekmeze benzer arkadaşlar. Ama tabii ki bu apayrı bir şey. Görüntüsü şöyle bir kasecik bundan böyle ılık ılık yerseniz bunun tadını unutamazsınız. Muhteşem oldu bence. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Biraz zorlu tarif ama onun lezzetine ve şifa dolusu nimet olmasına değiyor. Kıvamı böyle çok güzel oldu. Kıvamı harika arkadaşlar. Kansere bile şifası varmış. Türlü türlü hastalıklara. Muhteşem oldu. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.